Ben şu an sadece maksimum on beş dakika konuşabilirim. Çünkü buradan e, kimya laboratuvarının meetingine gitmem gerekiyor. Ve bugün dışarı çıkarken gerçek anlamda özel bir gün değil, bir şey değil, normal bir gün. Yani normal bir gün konuşamadım. İlk defa kırmızı ruj sürdüm. Burada çok farklı duruyor, ışık da çok farklı duruyor. Bu da maksimum ışıktaki hali. Arka taraf gözükmesin diye şu an kamera açım biraz bozuk. Niye video çekiyorsun dersen. Anı olsun, eğlence olsun, konuşacak insan olsun falan. Bir de Sare Ay diye bir kız var. Kendisinden ilham aldım çünkü e, ne bileyim yani boş zamanlarında işte depresyona girmiş, bir şey olmuş, bir üzülmüş. Sonra YouTube'a başlamış. YouTube ona iyi gelmiş. YouTube videosu atmak onu iyi hissettiriyormuş. Ben de aynı şeyi hissetmiyorum ama hissedebilirim diye korkuyorum. O yüzden bir şeye tutunmam gerekiyor. Bu da YouTube ya da TikTok şu an. Öyle. Şu an çok konuşacak bir şeyim yok. Hmm, ben o zaman konuşacak bir şey yoksa ne videosu çekeceksin derseniz, makyaj yaparken genel olarak hayat hakkında ya da düşüncelerim hakkında konuşacağım. Böyle. Onun dışında pek bir şeyim yok yani. Bir hmm, konu. Mesela işte erkekler. Boy math, girl math, girl ethic. Boys and girls are like different from each other. Şu an bu konuşmayı hemen şimdi bugün yapacağımı düşünmemiştim. Ama konuşmak istiyorum sekiz dakika. Bir saniye. Tamam, zamanlayıcı kurdum. Şimdi konuşabilirim. Ben bir tane çok yakın bir arkadaşımla e, uzaklaştım. O benim her şeyimdi. Yani yemekhaneye onunla gidiyordum. Herhangi bir geziye, herhangi bir yerin keşfine, yeni bir tat denemek istediğimde yeni bir hobi, buz pateni, bir kafeye gitmek, yani her şeyimi açıkçası onunla yapıyordum. En yakın arkadaşımdı. Başka arkadaşım yoktu diyemem. Başka arkadaşım vardı ama ben başka arkadaşlarım yani sadece tanıdık, ismen tanıdık. Hiçbir şeyini bilmiyordum. Sadece sınıftan ismini bildiğim, yani hiçbir şeyini bilmiyordum dediğim ismi hariç. Buluşmuyorduk. Sınıf buluşmaları yapıldı. Oraya da katıldım. Orada da sohbet muhabbet edildi. Ama işte hoca da oradaydı. Yani Çok yakın değildim kimseyle. İstedim yakın olmak, buluşma teklif ettim. Kabul etmediler. Onlar da beni çok yakın hissetmediler. Çünkü ben buluşma teklif ettiğimde dönemin sonuydu ve ben dönemin başından beri onlarla ilgili hiçbir şey yapmadığım için yani mantıken onlar kendi arkadaşlarını buldular ve dönemin sonuna doğru Ekin birden arkadaş olmak istiyormuş, oley diyecek halleri yok. Neyse. Hmm, Ben bu her şeyimi yaptım arkadaşımla aramı açınca, konuşmayı bırakınca yalnız kaldım. Bir tek şu an oda arkadaşım var. Oda arkadaşımı seviyorum ama oda arkadaşımla hiç böyle bir yere gezmedik şu zamana kadar. Yani hep odanın içinde konuştuk genel olarak. Birçok kez de konuştuk ama hep oda içi. Bir kere Taylor's Night'a gitmiştik birlikte. O kadar. Gerçekten o kadar. Bu arada yarın benim doğum günüm. Yani bu videoyu yarın için. altı Ekim benim doğum günümdü. on dokuz oldum. Bu kadar. Daha altı Ekim gelmedi. Bugün beş Ekim ama olsun. Bu videoyu sonra, sonra yükleyeceğim kesin. O yüzden böyle söylemek zorundayım. <sighs> Hmm, ne diyecektim? Hı. Oğlum gerçekten YouTube videosunda konuşmak aşırı zor değil mi? Çünkü ne diyeceğimi unutuyorum. Edit gerçekten lazımmış. Ben sanıyordum ki bir kere otursam her şeyi konuşup hiç editlemeden atabilirim. Yalanmış. Neyse. Şimdi ben böyle yalnız olunca başıma gelen olayları biriyle paylaşmak istiyorum ama paylaşamıyorum. Ya başıma böyle tam ona söylemek istediğim şeyler geliyor. Aslında her normal şeyler geliyor ama ben günlük hayatımda da her şeyi ona söylediğim için ona söyleyecekmişim gibi hissettiriyor ama söyleyemiyorum. O yüzden buradan paylaşmaya karar verdim. Mesela iki kızla tanıştım işte. Ve kızların isimlerini anında unuttum. Çünkü benim isim hafızam çok kötü. Sonrasında diyorum ki birinin ismi tamam, birinin ismini hatırladım. Ötekisinin ismini hatırlamıyorum. Gidip sorayım. Ama ayıp olacak. Daha ismini yeni söyledi. O yüzden söylemem gerekiyor. Yani isim hafızam kötü falan. Ama hani bak senin ismini hatırladım, seninkini unuttum sadece hani. Lütfen çok üstüme gelmeyin. Gittim dedim ki benim isim hafızam çok kötü. Senin Buket olduğunu hatırladım ama senin ismini bilmiyorum. Ve sonra kız dedi ki Burcu. <laughs> Ve sonra ben bayağı güldüm. Ve gülerken de aynı zamanda şunu hatırladım ki eğer o küs olmadığım arkadaşım yanımda olsaydı her, her şekilde yanımda olurdu bu arada. Ya da hani o sonrasında söyleseydim bu olayı yaşadığımı orada bir şaka yapardı. Dünyanın en basit şakası. İlk akla gelen şaka. Ne bileyim işte. Benim isim hafızam, yani şu tarz bir şaka. Benim isim hafızam, ay gözüme bir şey kaçtı. Neyse. Bir dakika bakmam lazım.
Yani şu tarz bir şaka. İşte benim isim hafızam çok kötü. Senin Ahmet olduğunu hatırlıyorum falan hani. Kızlar Ahmet şakası. Hani çok basit ya. Akla ilk gelen herhangi bir şaka. Herhangi bir şaka. Çünkü şaka bizim konuşma dilimizde. Biz bir günlük konuşmada yaklaşık günlük ortalama beş yüz tane şaka yapardık ve sıfır şaka. Gerçekten. Ben şaka yapmayı çok seven bir insanım. Çok komik bir insanımdır. Ve şakaların yarısını zaten ben yapıyorum. Ama o da gerçekten güzel şakalar yapıyor. Allah var. Öyle işte. Bana bir şaka yapanım bile olmadı ve bu olay gerçekten komikti yani. Durum komedisiydi. Durum komedisi olması zaten komik bir insanım. Hiçbir şey yapmasam da komiyim yani. Düz komiyim. Durum komedisi zaten komik. Zaten gülüyorum. Bir de eğer o arkadaşım olsaydı benim gerçekten altıma sıçrayacak kadar güldürürdü. Çünkü ben yapılan herhangi bir şakaya bile çok kolay gülebilen bir insanım. Ve herhangi bir şaka yapsa yeterdi. Ve bu durum komedi şakası yapılabilitesi normal bir şakaydı yani. Durum komedisi varsa şaka komedisi de olur. Çünkü durum komedisi zaten kendi başına. Neyse, ne anlatıyorum şu an? Hı. Öyle işte. Bu biraz beni üzdü. Keşke o yanımda olsaydı ve bu komik ana şahit olsaydı. Ya da o an dersteydim ve onun ders, dersi farklı olabilir. Yani yanında olma, olmazdı zaten. Sadece ondan sonra onunla buluşurdum ve bu olayı anlatırdım. Ben çok konuşkan bir insanım. Çok geveze bir insanım. Başıma gelen her olayı mutlaka birine anlatırım. Ve şu an işte buyum yok. Her sabah uyandığımda günaydın yazacak bir insanım yok. Gece uyumadan önce iyi geceler yazacağım bir insan yok. Sadece sabah uyanıyorum ve makyaj yapıyorum. Sonra okula gidiyorum. Sonra geri geliyorum. Sonra bir daha gidiyorum. Sonra bir daha geliyorum. Yemek yiyorum arada. Böyle sıkıcı bir hayat dediğimiz. Ama en azından normal bir şekilde yaşıyorum. Eksikmiş, zartmış, sürtmüş. Yani olarak YouTube videosu çekmek istiyorum. Herhangi bir şey hakkında konuşmak istiyorum. Başıma gelen haftam nasıl geçti? Ottu mottu. Bu arada ODTÜ'de okuduğumu söylememiştim. Videonun burasına kadar izleyenler bilsin. Bu videoyu böyle düz mü atsam? Çünkü zaten durdurdum ettim. İki kere şu deodorant şişem düştü. O kadar. Onun dışında kırmızı ruj. Ya bu açıda, bu ışıkta tabii şimdi bu videoda bittikten sonra bunun galeriye yansıyan, hatta YouTube'a yansıyan görüntüsü. Hangi renk gösterir? Bir bilgim yok. Ve inşallah ses de geliyordur. Çünkü kulaklığımdan konuşuyorum yani. Neyse. Ama şu an benim baktığım açıda bu renk bordo gibi gözüküyor. Ki aslında istediğim renk buydu. Ama günün ışığında daha da kırmızı. İstediğim görüntü aslında o değil de yeter.
Ee, ama yapacak bir şey yok. En azından düzgün sürebildiğimi düşünüyorum. Gerçekten çok zor bir şeymiş. Ve yemek yedim. Rujdan sonra. Hesap edemedim. Dişlerim sarı gözükebilirdi. Böyle bir ihtimal vardı. Neyse. Çok şükür gözükmüyor. Yemek yemek çok zordu. Yemek yedikten sonra tazeledim. O da zordu. Ve on beşe üç geçiyor. on beş on geçe çıkmam lazım. Ya dakikam daha var ama daha da konuşacak bir şeyim şimdilik kalmadı. <sighs> Düşüneyim. Ben buraya ne videolar atmak istiyorum dersek. Öncelikle ODTÜ birinci sınıf öğrencilerinin yapması gereken bir şey hakkında bir video çekmek istiyorum. Sadece bir video bu arada, böyle bir seri ya da genel olarak böyle bir şey yapmayı falan düşünmüyorum. Çünkü aklıma gelmiyor yani. Belki geliyor, bilmiyorum. Sadece şey, ders seçimi. Çünkü hiçbir hoca hiçbir Zoom bağlantısıyla bize bir şey göstermedi. Zaten hani tatildeydik. Tatilden sonra birden okul başlıyor. İşte o arada bize yardım edebilecek hiçbir şekilde bir hoca yok. Bu arada ben tüm video boyunca kendime baktım. Kameraya bakmadım. Ki ben zaten kameraya baktığımda o kadar güzel <laughs> gözükmüyorum. O yüzden bence şu an bu bakış çok mu yamuk ya? Neyse ya, ilk videonun günahı olmaz. Zaten kim izleyecek bunu? Beni tanıyın videosu çekeceğim. Her şeyi de burada anlatamam. Her şeyi burada anlatamam. Sadece şunu söylemek istiyorum. Siyah boğazlı kazak, kırmızı ruj ve basit bir eyeliner size ne hatırlatıyor? Büyük ihtimalle hiçbir şey hatırlatmıyor. O zaman size bir şey söyleyeyim. Taylor Swift. Hani ne hatırlatıyor? Ne hatırlatıyor? Hangi aydayız? October. Which is also my birthday, but for Taylor Swift fans, for Swifties, what does it mean? Guess what does it mean? People call it sometimes Evermore, sometimes Red, sometimes Folklore, but Folklore is timeless, so I won't count Folklore. And every night it's a Midnights. So Midnights is also an exception. Um, then I think, why, why do I speak English right now? Bence, oğlum böyle karışık konuşsam ama o da arkadaşım bana diyor ki arada Türkçe konuş, böylelikle Türkçe de öğrenebileyim. Ben de diyorum ki nasıl yani, yarı İngilizce yarı Türkçe mi konuşayım? O da diyor ki evet. Çünkü böyle arada kelimeler seçip İngilizce, şey pardon Türkçe öğrenebilirim diyor.
Neyse ya. Beni tutmayın ya. Neyse tamam. üç dakikam daha var. Hayır hayır ya. Çıkacağım şimdi. Sadece son bir şey söylemek istiyorum. Bence Evermore Kasım'dan Aralık'a kadar ya da belki Ocağa kadar geçer. Evermore'u çok seviyorum. Ama Red ve Maroon şarkısı spesifik olarak tam October. Tam. Tam. Ve ben neyim şu an? All Too Well. İnanmayan şuradan gidebilir mi? Ben All Too Well, ten Minutes Version, Autumn, Sad Girl değilim de neyim? Ben Sadie değilim de neyim? Saçım kahverengi diye beni dışlamayın. Ben All Too Well'ım. Ben Maroon'um şu an. Allah babe yaptırmasın. Onun dışında I Bet You Think About Me de dinliyorum tabii ki. Red albümü era. Hmm, Taylor Swift hakkında bolca konuşabiliriz. Taylor Swift hakkında sonsuza kadar konuşabilirim. O da arkadaşım da Swiftie. Biz birlikte deliriyoruz. Dün üç saat falan Taylor Swift hakkında konuştuk. Taylor Swift magazin, Taylor Swift müzikleri, en iyi albümdeki en iyi şarkı, en kötü şarkı, en çok dinlediğin şarkı, her şey. Yani hiç sıkılmadan konuşurum. Taylor's Night'a da gittim. Bu piyasaya da hakimim, kostümlere de hakimim, her şeye hakimim arkadaşlar. Bunu yapalım. Taylor hakkında konuşalım, beni tanıyın konuşalım, ODTÜ konuşalım, dersler konuşalım, İngilizce konuşalım, makyaj yap. Ben çıkıyorum artık. Bye. Dur, nasıl bir kapatma yapabilirim? Bye bye. Çok kötü bir kapanış.